Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Videomuza başlamadan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin sayesinde tek akvaryumla başladım ve bu zamana kadar şu an dört tane ana akvaryumum, bir tane de bitkili akvaryumum var. Şu an bunlarla bu kanalı sürdürmeye çalışıyorum. Sizlere olabildiğince yeni videolar çekmeye çalışıyorum. Yeni içerikler bulmaya çalışıyorum ya da eğlenceli bir e, video çekerek sizleri en azından bir on dakika, on beş dakika kafanızı dağıtmayı hedefliyorum. Şimdi arkadaşlar, videonun başlığında zaten gördünüz. Akvaryumların tamamını akıllı hale getirdim. Yani ne demeye çalışıyorum? Telefon üzerinden akvaryuma ne alet bağlarsam bağlayayım telefondan kontrol edebiliyorum. Gerek açıp kapatma, gerek ise zaman ayarı bir şekilde atıyorum saat altıda açılsın dokuzda kapansın gibi Türkiye'nin ya da dünyanın internetin olduğu her yerden e, bu akvaryumlara kontrol edebiliyorum. Kontrolünü sağlayabiliyorum. Atıyorum ben İstanbul'a gittim. Akvaryum ışıklarını e, İstanbul'dan açıp veya İstanbul'dan kapatabiliyorum. Şimdi direkt ona gidelim. Asıl konumuz burada. Şimdi aslında ekrana koyacağım. Ee, kullandığım kartı şu an size gösteriyorum. Görmüş olduğunuz kart arkadaşlar Wi-Fi üzerinden herhangi bir şekilde bu karta ne bağlarsanız, rölelerine hangi çıkışı bağlarsanız kontrol edebileceğiniz bir kontrol kartı. Buna benzer bir kontrol sistemini ben bitkili akvaryumda kullanmıştım ama o tek röleli bir akvaryum e, switch'iydi. Bu ise on iki tane çıkışı bulunan, yani on iki adet rölesi bulunan bir akıllı kart. E, tip C ile, yani bir normal telefon adaptörünü, tip C kablosunu bağladım. Aslında bunun içeriği şu şekilde. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Ee, biraz karışık. Zaten elektrikle ilgili hiçbir e, deneyimi olmayan, bilgisi olmayan arkadaşlar lütfen bu karttan alıp denemesin. Ee, benim bilgim var. Bundan ötürü bunları yapabiliyorum. Şu an gözünüzde burada çok fazla kablo var. Çok fazla fiş var. Kutunun içi zaten kabloyla dolu. Her taraf kablo içinde. İşte atıyorum bütün fazları birleştirdim. Ortak faz çıktım. Toprağı birleştirdim. Nötrü çıktım falan. Yani içerisi zaten kablo kaynıyor, kutunun içerisi. Onu göstermek istemiyorum. Zaten şu an istesem de gösteremem. Silikonla dolaba monteledim. Açma yeri de arka tarafta. Eğer kutuya bir e, müdahale etmek istersem kutuyu komple sökmem gerekiyor.
Ee, bütün kablolarım üç bir buçuk T T R kablodan yapılma. Ee, uçlarına dişi fiş taktım. Onları roleye bağladım. Ee, fazları buradan ortak verdim. Karta girdim. Ee, kartın güç beslemesini dediğim gibi telefon adaptörlü yapıyorum. Tip C bağlantısıyla yapıyorum. Aynı şekilde bir adet iki yüz yirmiyi ana hat olarak karta verdim ve rolelerden iki yüz yirmi çıktım. Bu roleye her bir, e, çıkışına artık atıyorum hava motorunu, e, switch üçe bağladım. Switch üçe bastığım anda hava motoru çalışıyor. Yani şu an telefonda on iki adet roleyi kontrol edebiliyorum. Buna ben hangi cihazları bağladım? Bu akvaryumdaki aydınlatma, hava motoru, ısıtıcı. Bu akvaryumdaki, e, sump motoru, ısıtıcı, sump motoru, ısıtıcı, buranın aydınlatması ve bu akvaryumun aydınlatması. Boşta kalan bir adet rolem var. O roleyi eğer kablo yetişseydi ya buradaki ısıtıcıyı bağlayacaktım ya da dış filtreye bağlayacaktım. Ama bu biraz burada mantıksız olacak. Zaten ısıtıcılar, e, switch'e bağlanmasına gerek yok. Fişe taktığın zaman belli bir derece aralığına geldiğinde kapanan, açılan şeyler. Zaten onun bir anlamı yok. Ha ne olur? Yaz aylarında basarsınız, ısıtıcıları devreden kaldırırsınız. E, aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. Onlar sökülüp takılabilir. Ben boş kalmaması için böyle bir şey yaptım. Oraya neler bağlanabilir? Atıyorum, e, yüzey emici skimmerlar veya, e, ekstra kafa motorları, dip motorları, e, başka ne konabilir? Dış filtreler, ışıklar, e, otomatik yemleme makineleri, bunları kullanabilirsiniz. Bu şekilde de otomatik akıllı bir odaya, akvaryumlara sahip olabilirsiniz. Yani durum bu. E, kartı ben Temu'dan aldım. E, Türkiye'de yok. on iki tane rolesi olan bir kart Türkiye'de ben bulamadım. Temu'dan getirttirdim. E, montajı biraz beni zorladı. Çünkü karta birden fazla on iki adet üç, e, bir buçuk kablo sokmaya çalıştım ve bu hem ağırlık olarak çok ağır oldu. İçerideki kar, e, kablo şey kargaşası gerçekten çok fazla. Bana gönderdikleri cihazın kutusu zaten çok dar olduğu için hepsini onun içine tıkıştırdım.
Umarım sıkıntı olmaz. Ee, şu an zaten kontrol aşamasında. Eğer bir ısınma, kablolarda bir ısınma olursa hemen müdahale edeceğim. Ki zaten ısınma olacağını düşünmüyorum. Ee, çok fazla burada hani bir ütü, bir e, normal oda ısıtıcısı gibi bin watt, iki bin watt, üç bin watt bir cihaz yok. Zaten bazı ürünler, atıyorum ısıtıcılar her zaman çalışmayacak. Atıyorum yarım saat çalışacak, iki saat duracak gibi. Yani sürekli yedi yirmi dört çalışan bir ürün olmadığından ısı olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi her zaman temkinli olup kontrolünü sağlayacağım bu bir hafta boyunca. Yani umarım sizler de böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, bitkili akvaryumda bir tane switch'li bir ürünüm vardı. Onu kullanıyordum. Baktım böyle bir ürün buldum. Deneyeyim dedim. Şu an mesela e, yatarken ya da uyandığım zaman switch sürekli fişleri sök, tak, sök, tak. Hem üşeniyordum açıkçası hem de e, gereksiz oluyordu. Şimdi yattığım yerden ışıkları kapatabiliyorum, ışıkları açabiliyorum. Akşam yedi buçukta ışıklarım otomatik, tüm akvaryumların ışıkları açılıyor. Ee, akşam yine gece on iki buçukta da tüm ışıklar otomatik bir şekilde kapanıyor. Buna ben hava motorunu da ekledim. Yatarken hava motoru kapanıyor. Sabah uyandığımda ise hava motoru açılmış oluyor. Şimdi bunları ben ayarlamasını yaptım. Şu an test aşamasında ve çalışıyor. Ee, test ediyorum. Şu anlık durum bu. Onu da işte dediğim gibi bu şekilde montajını yaptım. Ve herhangi bir şekilde şu anlık bir sıkıntı yok. Kabloya bakayım. Herhangi bir şekilde ısınma da yok. Bu ana güç kablosu arkadaşlar. Herhangi bir şekilde problem yok. Görüntü olarak evet kötü gözüküyor şu an. Ee, sıva üstü buat aradım. otuz santimlik, on sekiz santimlik. Eğer bulsaydım onun içine rahatça kabloları saklayabilecektim. Güzel bir pano, panolama edasıyla onları sağlayacaktım ama bulamadım. Birçok elektrikçi gezdim. Birçok e, mağaza gezdim. Ama istediğim buatı bulamadım. Ben de bunun içine yapmaya karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir. E, dediğim gibi eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız ya bir elektrikçiden yardım alın ya da elektrikle ilgili bilgisi olan arkadaşlardan yardım alırsanız sizin can güvenliğiniz için çok daha güzel olacaktır. Hazır buraya gelmişken yeni bir tane daha yavrum oldu. Bakın şurada.
Şöyle gözükmüyor ama. Evet. Şöyle biraz gözüküyor. Yani şuradaki yavrudan bahsediyorum. Bu yeni oldu. Evet. Bunlara bak, aslında boy farkını görüyorsunuz. Bayağı da bunlar da canlandı. Kocaman oldular. Maşallah burada bunları da büyütüyoruz. Ee, inşallah damızlık hale getirip bunların e, yavrularını almak nasip olacak bana. Anne ile babamız her zamanki gibi burada. Bunları da e, bir sonraki ay dinlenmeye almayı düşünüyorum. Dinlenmeye alacağım. Çünkü bayağı da yoruldular. Hatta yavruları toplayıp başka bir akvaryuma ayarlayabilirim dinlenmeleri için. Bakalım büyüteceğiz. Lace kırk dörtlerimiz e, kendi hallerinde akvaryumda, kocaman akvaryumda takılıyorlar. E, Yunusların akvaryumdaki kökü buraya aldım. Şu anlık burada her şey çok iyi gidiyor. Dediğim gibi sistem bu. Biraz da bu şekilde akıllı hale getirdik buraları. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa bununla ilgili yorumlar kısmına yazarsanız oradan cevaplayabildiğim kadarıyla cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.